Easy go.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben K N G İko. Arkadaşlar, bu benim kanalımın ilk videosu. YouTube'a neden başladım? Ne gibi videolar çekeceğim? Yani ee, nasıl bir içerik üreteceğim? Yani bunları cevaplayacağım şimdi. Cevaplamamı istediğiniz sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ya da açıklamaya koyduğum e, Instagram linkinden girip bana D M üstünden yazabilirsiniz. YouTube'a neden başladım? Arkadaşlar, YouTube'a başlamamın sebebi e, güzel içerik üretmek, sizi eğlen, eğlendirmek. Ya bunun için başladım. Başka bir sebebi yok yani. Bir de büyük bir geniş bir aile olmak için başladım. Yani kesinlikle e, şey değil. Yani hiçbir zaman yükselmeyeceğim değil. Yani çabalarsan olur, çabalamazsan olmaz. Ben elimden gelen her şeyi yapacağım ve çabalayıp büyük bir aile olacağımıza iddia ediyorum. Elimden geleni yapacağım. Sizler de karşılığını umarım verirsiniz. Yani dediğim gibi YouTube'a başlamamın sebebi güzel içerik üretmek, sizler, sizleri eğlendirmek. Bu yani, başka bir şey yok. YouTube'da ne tür videolar çekeceğim? Arkadaşlar, YouTube'da e, genellikle oyun videosu çekiyorlar, biliyorsunuzdur. Yani YouTube'a ilk başlayanlar oyun videosu çekiyor. Ben de öyle yapacağım ama ara sıra eğlence videolar da gelecek tabi. Kışkırtma olsun, ondan sonra deney olsun, oyun olsun, her tür video gelecek. Abone olmayı ve e, gelecek videolara like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.